Herkese Outdoor Challenge'ın yeni bölümünden merhabalar. Evet, karavan etrafında böyle bir takım küçücük değişiklikler yaptım. Hector ve ailesi şu anda gerçekten maddi olarak sıkıntılı bir durumda. Paraları çok az kaldı. O yüzden Hector şimdi resim yapsın çünkü para kazanmaya ihtiyacı var. O yüzden bol bol resim yapmalı ve etraftan bir şeyler bakmalıyız. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde ailemizin bir de bebişi oldu. Yani artık iki tane çocukları var. Bu da birazcık maddi olarak onları zorlamakta. Doğumdan sonra Lucy birazcık işte doğumun verdiği yorgunluk, uykusuzluk ve bazı sosyolojik olayları kaldıramadığından dolayı biraz garip davranıyor ve kendini çok tükenmiş, bunalmış hissediyor. Hector da maddi olarak ona çok yetemiyor. Çünkü Lucy biliyorsunuz ki zengin bir aileden geliyor ve hani her şeyini geride bırakarak Hector'la evlendi. Ama son zamanlarda işte <laughs> köye gittiler, kampa falan gittiler. Hector onlarla birlikte güzel zaman geçirmek için bunları yaptı ama Lucy'nin çok da tercih ettiği bir tatil yöntemi bu değildi. Çünkü onun alışık olduğundan çok daha farklı şeyler yaşandı. Şimdi Hector arılarıyla ilgileniyor çünkü onlardan bal yapıp üretip satıyor. O yüzden de şimdi birazcık onlarla ilgilensin. Böcek falan varsa onları atsın. Sonra onlarla birazcık bağ kursun. Hector'la yani arılarının <laughs> ilişkisi gerçekten çok iyi. Evet. Şimdi bir şey daha yapacağız. Yani artık biz Lady'ye bakamıyoruz. Yani onun da bir mama masrafı var, veteriner masrafları falan var. Hector şu anda bunu karşılayamayacağı için Lady'yi sahiplendireceğiz. Nereden sahiplendiriyorduk? <laughs> Onu arıyorum şu anda. Bazen böyle karıştırıyorum hepsinin yeri neredeydi falan <laughs> diye. Bakayım. Şu. Evet, tamam, buldum.
Evet. Hoşça kal Lady. Yani bunu yapmayı çok istemezdik ama evet, Hector köpeği olsun hep çok istiyordu. Ancak şu anda onun büyük bir ailesi var ve bunlara yetemiyor. Yani maddi olarak bunlara yetemiyor. O yüzden Lady'yi sahiplendiriyoruz. İşte Lady'yi almak için geldiler. Yani şuraya bakın, banyosunu bile yaptıramadık gerçekten. Çok leş durumda. Evet, görevimiz şu anda. Çağırıyor. Gel küçük kuçu. <laughs> Hayır. <laughs> Oyun bug'a girdi ve alamıyor. Şuraya gelin bakalım. Dışarıdan alabilirsin. Böyle olsun istemezdik Lady. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Kalbin kırıldı. Çok üzüldüğünü de biliyoruz ama. Umuyoruz ki çok daha güzel bir ailen olsun. Evet, gerçekten şu anda gökyüzü bile ağlıyor. Hector sürekli bir köpeği olsun istiyordu ama yani şartların böyle olacağını hiç düşünemedik. Gerçekten. Kendine çok iyi bak Lady. Hoşça kal. Şimdi Hector birazcık sağa sola bir kontrol etsin. Bir şeyler diklesin. Kurbağa bakalım. Ya da birazcık bitki harvestleyelim. Çünkü gerçekten paraya ihtiyacımız var. En son evlenmeden önce bu kadar parasızlık çekmişti. Ve de şimdi. Yani birazcık bazen Lucy ona diyor ki yani bir işe girmelisin ya da sen girmek istemiyorsan ben bir işe gireyim falan diye söylüyor. Ama Hector buna şiddetle karşı çıkıyor çünkü onun bir idealleri var. Diyor ki biz eğer ki birlikteysek, bugün yiyecek yemeğimiz varsa gerçek mutluluk budur. Ama eğer ki bütün gün çalışıp birbirimizi göremeyeceksek ve çok daha fazla şeyler yiyip daha fazla imkanlara sahip olacaksak bu benim için önemli değil diyor. Benim için birlikte olmak, aile olmak, bir arada olmak hepsinden daha kıymetli diyor. Böyle bir ideali var. Lucy ona sürekli saygı duyuyor. Yani onun fikirlerine saygı duyuyor. Benimsediği ve benimsemediği noktalar da var tabii ama Yani Hector asla bunlardan taviz vermiyor. Buraya böyle bir şey açılmış. Hadi gidelim ve buradan bir şeyler yiyelim. Önce yiyecek bir şeyler. Evet, bir de içecek bir şeyler alalım. Evet, kahve. Güzel.
Yibs. Gorsh Vikre Nosa.
Çok yoruldu. Birazcık kendini ödüllendirsin.
Yibs.
Zaten çok da pahalı değilmiş.
Wanush Harfse Kushbafimse Vadish.
Evet, bir de içecek alabilir miyiz? Evet. Teşekkür ederiz. Şimdi burada yağmurun altında bunları yiyecek. Ah Hector. Ne diyebilirim ki? Uykusu da gelmiş. Hadi eve dön bakalım artık. Eve dön ve birazcık uyursun. Lucy de evde yemek hazırlıyor. Evet ve sen gel bakalım şurada birazcık resim yapalım. Çünkü gerçekten paraya çok ihtiyacımız var. Uf, hava da bozdu, fırtına falan. Kötü yani. Bir yandan da şu inventörümüzde topladığımız şeyleri satalım. Birazcık para gelsin bize. Ya, neden satamadım? Yo, şey yapayım şuradan. Tek tek. Ne uğraşıyorsam hepsini birden satayım işte. Aynen. Yes. Güzel para. İşimizi görecek kadar paramız var. <laughs> En azından 4 hanelere geçtik. Lucy yemeğini yiyor. Bu arada yaptığı resim çok iyi olmamış mı? Bunu duvara asmak istiyorum. Kopyasını satarız. Nereye asalım? Şurası güzel. Gelen herkesi karşılasın burada. Evet, şu anda Hector uyuyor ve Lucy de bebeğiyle ilgileniyor.
Zulzul.
Dante ile. Oğlu Dante.
Ephedroy. Zamoiza.
Onunla ilgileniyor. Ama gerçekten çok bunalmış durumda.
Emi.
Evde olmaktan, sürekli çocuklarla ilgilenip yemek yapmaktan bunalmış durumda.
Kapuna.
Şu an bir de tuvaletini yap. Ay, Hector dedim tuvaletini yap diye. Lucy gitsin bir de tuvalet yapsın. Şunu da temizlesin. İşte Lucy'nin bütün günü böyle geçiyor. Onu temizle, yemek yap falan. Bu yüzden gerçekten birazcık bunalmış durumda.
Sen de oyun mu oynuyorsun güzel kızım? Şimdi geldi Anya'yla birlikte oyun oynuyor.
Bannon Gravi.
Onu yönlendiriyor, destekliyor.
Bone.
Aferin güzel kızım. İşte böyle şahane bir kule oldu. Bravo.
Lissara Bomb.
Derken kulemiz <laughs> devrildi.
Hebene.
Yapabilirsin tekrar. Ya Anya üzüldü. Kıyamam, ağladı bir de. <laughs> Burnunu falan sildi. Ay komiksin Anya. Evet, şu anda Hector uyuyor. Anya burada oyuncaklarıyla oynuyor ve bebeğimiz de uyudu, Dante.
Also.
Lucy birazcık kafasını dinlemek için bara geldi. Çünkü biraz kafa dağıtmak istiyor. O yüzden evden uzaklaşmak istedi ama Hector'un bundan haberi yok. Yani uyuyorken çocuğu da bıraktı. Gerçekten Lucy'nin psikolojisi pek de yerinde değil. Şimdi bir içki söyledi ve barmen onu hazırlıyor. Bu kadar şova gerek var mı gerçekten barmen bilemiyorum. Alt üstü bir içki hazırlayacaksın.
Dodava.
Evet dedi, şahane olmuş bu. Bu gerçekten çok muhteşem bir kokteyl.
Noom. <laughs>
Evet, biraz daha içkisini yudumluyor. Biraz kafasını dağıtmak istiyor ve kendine yeni bir yol çizmeyi düşünüyor.
Noom. Panka. Baldroga.
Bir tane daha içki alabilir miyim lütfen dedi. Yani Hector'la artık eskisi kadar iyi olmadıklarının farkında.
Hmm. Mobsy.
Birkaç kişi geliyor yanına, onlarla sohbet ediyor.
Oh.
Yani yeni bebek doğduğundan birazcık kafa dağıtmak için burada olduğundan falan geliyor.
Rashu. Winna. Asa. Zap. Hamplin. Tripna.
Arkasından diyor ki alışverişe falan giderim.
Renkavin. Fina Ifl Im.
Evet, alışveriş gerçekten iyi fikir olabilir.
Sokadem. Azawa.
Peki diyor, yeni doğum yaptıysan diyor, o zaman bence içki kullanmamalısın.
Valbim.
Bu doğru değil.
Ugh. Hana Diola.
Çünkü bebek emziriyorsun.
Oh. Kissamoy? No, Flamont.
Ne var canım yani, mama da verebilirim.
Carzini Pomere? Oh, you three.
Kadın diyor ki hayır, yani kadın ne biçim, bu nasıl bir soru?
Oh, Inappropriate.
<laughs> Bir kafa sallamalar falan.
Sangula Batessa. Seneke Bispa Plo.
Yeni bir butik açılmış.
Nut.
Gerçekten çok güzel şeyler var.
Vinegar Tablu.
Bence oraya bir göz atmalısın.
Ha Kibanai. Karenzi.
Çıldıracaksın falan dedi.
Jamjo.
Evet, güzel olabilir.
Hemen Lucy bebeğinin fotoğraflarını falan gösterdi kadına.
Xanahoy.
Dedi ki işte bak benim bebeğim.
Oh, Shefflet.
Ve bu da evlatlık kızımız falan diye hepsinin resmini gösterdi ve bir içki daha söyledi. Yavaş git Lucy, bu üçüncü içkin.
Gerganon. Dorney?
Gerçekten açtın kendini dostum.
Sul Zagola? Fuiza.
Bak bir tane daha söyledi. Arda arda yuvarlıyor içkilerini Lucy. Durmak bilmiyor ve sürekli içiyor.
A break Lemtim. So Chips and Bobby.
Artık yavaş yavaş kafası olmaya başladı.
Parasa.
Burada kıyafetleri gerçekten çok garip duruyor.
Yekla.
Kilo aldığı için biraz değişik duruyor üstünde.
Kumba Mubni Plevar.
Neden sürekli <laughs> bağırıp duruyorsun?
Febene Yolo.
Ne var yani, kadın biraz kafa dağıtmak istemiş falan.
Dota Vep.
Evet, oradan çıkıp bir de alışverişe gidelim bence. Evet, şöyle bir butiğe geldik. İçeriden bir şeyler bakalım kendimize. Çünkü giyeceklerimiz bir garip durdu üstümüzde. O yüzden birkaç parça bir şey aldık ve eve dönüyoruz. Eve döndüğümüzde Hector uyanmıştı ve evde Lucy'yi göremeyince biraz endişelendi, korktu.
Oh, Molobide.
Çünkü kendisi uyuyordu ve çocuk tek başınaydı.
Kisha.
Şimdi biraz tartışıyorlar.
Infaliness Wabarani Bayumi Squarsh.
Sen benim ne yapacağıma karar veremezsin.
Vikara.
Evliliğimiz artık gerçekten beni yormaya başladı dedi. Öyle mi? Sana elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ne istiyorsun Lucy? Tabii, hemen kaç zaten.
Oh, Wallake.
Bir de içki mi içtin Lucy?
Fazul.
Orada dur bakalım.
Neeb.
Gerçekten bu durumdayken çocukla ilgilenemezsin.
Wahoo.
Onu emziremezsin bile. Ha, bana işimi öğretiyorsun öyle mi?
Knopsy Bomb.
Her şeyi çok bilmiş.
Sochina Zeke.
Senin yüzünden buradayım dedi ona.
Dupsa.
Ve çok sinirlendi.
Lanaga Clonk.
Daha çocuğu bile tutacak durumda değilsin dedi.
Skooma. Fubane.
Evet, gerçekten.
Ooh.
Ben kendimdeyim dedi. Ve uyumaya gitti. Ama önce bir duş al. Lucy git bir duş al da şey yapsın, kafan falan açılsın. <laughs> Ayılırsın belki birazcık, hadi git. Önce bir duş al, sonra uyursun. Zaten uyumazsan da sızacaksın.
Evet, Hector'cum da bir yandan
Glibunk.
bebişinle ilgilendi. Ve yine resim yapmaya koyuldu. Bugün bir sürü resim yapacağız.
Orbite.
Çünkü para kazanmamız lazım. Üstüne bir de fatura geldi. Bir de faturayı ödedik.
Kresny.
Evet. Hector Lucy'ye gerçekten kızdı. Lüzumsuz harcamalar yaptığı için.
Yips.
Lucy de ona dedi ki yani iki parça bir kıyafet bile alamayacak mıyım kendime? Çok uzun zamandır zaten hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir harcama yapmıyorum kendim için falan dedi. Ne var yani bu sefer kendim için bir şeyler yaptıysam, kendime biraz vakit ayırdıysam bunda ne var dedi. Hector sadece ona haber vermeden gitmesine kızdı. Zaten haber verseydi Hector çocuklarla ilgilenir ve Lucy de çıkıp kafasını dağıtabilirdi. Ama Hector bir uyanıyor ki Lucy evde yok. Anne tek başına oyuncaklarını oynuyor.
Lo Gwenji.
Ve Dante de uyanmış, öylece beşiğinde bekliyor. Yani anne için ya bir şey gelirse başına diye endişelendi. Şimdi başka bir tuvale başladık. Hadi bakalım.
Elka Ganoi.
Bir manzara resmi. Onu da satalım. Bu arada Dante uyanmış. Dante'ye hemen biraz bakalım. Çünkü Lucy uyuyor. Zaten kafası 1 milyon. Şu anda Dante'ye hiç bakabilecek durumda da değil. Hadi bakalım. Hector'cum sen bir bak bakalım. Ay, Lucy'ye demişim yine. Hı. Neyse, Hector anladı beni, gidip baktı.
Midsta.
Evet. Şimdi çok da güzel bakıyor bence. Ama yani ilişkilerinde biraz sıkıntı var. Yani aralarında bir soğuma seziyorum. Bakalım bu durum düzelecek mi? Yoksa daha kötüye mi gidecek? Bilmiyorum ama aralarında gerçekten ciddi bir anlaşmazlık var. Ciddi bir uyumsuzluk var. O güzel çiftimize nazar değdi. Şu anda herkes uyuyordu ve Lucy kalktı. Üzerine de yeni aldığı kıyafetlerden bir tanesini giydi.
Ve Anya da burada oyuncağıyla oynasın.
Kombiba Meshka.
Lucy sonunda birazcık daha ayılabildi. Biraz daha kafayı toparladı. Ama bugün için de biraz daha farklı bir plan yapıyor.
Vikara Woga.
Aa, tuvalet gelmiş. Koş kız, altına yapmadan bir tuvaletini yap. Evet, Hector da uyuyor. Çünkü Hector bugün epey yoruldu. Ve gergin bir gün geçirdi. Aa, Dante büyüdü. Evet. Güzel. Tatlış bir çocuğumuz oldu. Evet. Üstünü falan değiştirdim birazcık. Ve iki kardeş odalarında oynuyorlar. Sen de bir yemek falan ye bakalım. Evet, dolapta cheesecake varmış. Cheesecake yesin. Yani çok kilo aldım. <laughs> Lucy, ne olacak senin bu kilolar ya? Hı? O tek çocuk da bu hale geldiysek senin işin. Ne var canım? Yani her kadın da zayıf olacak diye bir kural mı var?
Ooh, bin.
Her yer tertemiz, evet. Bulaşıkları da bir yıka. Aferin kızıma. Bu küçük Dante de burada oyuncaklarını oynasın. Şimdi Hector yine uyuyor ve Lucy bu kez çocukları da alıp arkadaşlarının evine gidecek. Çünkü akşam olanlar onun gerçekten canını çok sıktı. Yani evde Hector'la takılmayı çok tercih etmedi. Ve o yüzden arkadaşlarının evine gitti. Biliyorsunuz ki burası onun bekarken yaşadığı ev. Annesinden ayrıldığında arkadaşlarıyla bu evi tuttu ve burada yaşamaya başladı. Evet, Lucy'nin bir annesi de var. Oldukça da zengin bir kadın.
Ah, Fibna, Fina, Vinci Wanu.
Ama Lucy onunla pek anlaşamadığı için arkadaşlarıyla ev tutmaya karar verdi. Şu anda Elize yaşadıklarını anlatıyor
Dabiwu.
Lucy.
Oh, Night Skooma.
Dün birazcık kafamı dağıtmak için bara gittim.
Sarfanaya?
Ne var ki bunda?
Uvune.
Evet, Hector.
Chimere Jabeen Selfish.
Sanki ben onun için hiçbir şey yapmamışçasına eve geldiğimde ne derse beğenirsin.
Liza. Jabeen. Abushar. Ah. Garza.
Evet.
Franga Gwis.
Ama ben sana zaten söylemiştim tatlım.
Densoba. Tribna. Ah. Tunga Chuzip.
Eğer ki mutlu değilsen ayrılabilirsin.
Smurgus. Tua Quink.
Gerçekten bunu yaptığına inanamıyorum.
Kuzip. Clevar. Oh, Nabaquink.
Eve geldiğimde bana bağırdı.
Fibna.
Düşünebiliyor musun?
Fina.
Bana.
Vinci Chongi.
Evet.
Ah, Wanu.
Skiba Vimpa Vimsclipina.
Evet. Neden bu kadar harcama yapıyormuş?
<laughs>
<laughs> Kızım sen şimdiye kadar çok bile iyi davrandın.
Hmm. Bane.
Gerçekten yaptıklarımı bilemezsin.
Larkin Boosh.
Alice, neler dayanıyorum biliyor musun?
Travois Nursey. Deroy. Warb.
Dur bak, geçen gün kampa gittik.
Delso. Tribs. Eba.
Gerçekten o kadar sıkıcıydı ki.
Schwabi. Koiba. Gasha Whips.
Dinozorlar gibi yaşadım. Ben çadırda kaldım.
Orb.
Düşünebiliyor musun Alice?
Cleva Zarp. Huh?
Harika.
Oh.
Yani yine de evde çok zor Lucy. Evet, iki tane çocuk. Bak çocuğun bir tanesi yerde uyuyakaldı. Diğerine ilgileniyorsun. Yetemiyor yani. Hepsine birden yetişemiyordu tabii. Gerçekten Lucy için de zor bir durum ya. İki tane çocuk ve bazen onu anlayamayan bir eş. Ama yani bu da senin kendi tercihin. Ne diyebiliriz ki? Kalk kızım, yatağına yat. Hadi çocuğum. Kalk, en azından koltukta <laughs> falan uyu. Yerde uyuyakaldım, kıyamadım sana. Hadi bakalım. Şurada uyu. Oo, çok tatlı uyuyor şurada. <laughs> Şuna bakın, kıyamam. Hector uyandığında yine evde hiç kimse yoktu. Ama bu sefer yani çocukları da almış bir yere gezmeye gitmiştir falan dedi. Ve artık hani haber vermemesine yine biraz bozuldu ama geçen sefer kadar da çok önemsemedi. Çünkü en azından çocukları da almıştı ve hani onlarla vakit geçirecek olması da güzel bir şeydi. Hector da arılarıyla ilgilendi ve hazır evde hiç kimse yokken bol bol resim yapmaya karar verdi. Birkaç tuval daha resim yapıp sattığı zaman daha fazla para kazanacaktı çünkü. Güzel resimler yapıyor ya. Evet, bravo. Bir tane daha resim yapalım. Fakat hala resimden biz az kazanıyor gibiyiz ya. Şunu da sat Hector, onu unuttum. Ve karnı acıkan Hector kendine yemek hazırlarken Lucy ve çocuklar da geldiler. Evet. Ve Hector yemeğini yiyor.
Oh, Chumchi.
Evet, bu arada paramız 2500'ü bulmuş. Güzel.
Ah, Nubu.
Evet, Lucy şimdi Dante'yi doyuruyor.
Oh, Nubu me. Oh.
Ama farklı bir yiyecek deniyor.
Flarb.
Hey uçak uçak uçak. Haydi bakalım Dante, aç ağzını. Aferin sana oğlum. Uçak uçak işte geliyor. Aferin Dante.
Ah, Mersh. <laughs>
Evet, Dante bunu sevdi.
Nubu.
Şimdi onu uyutalım bir de. Hiçbir şey yokmuş gibi evde çocuklarına ilgileniyor Lucy. Yani sanki Hector evde hiç yokmuş gibi. Hector dedi ki ona biraz konuşmamız lazım.
Wabarani Bayun.
Sakın bana tekrardan alışveriş için laf açma.
Brimble Situ.
Bak, senin alışveriş yapmana hiçbir şey demiyorum ama şu anda lüzumsuzdu.
Huh?
Biliyorsun ki maddi olarak sıkıntıdayız.
Noi
Neden bunu anlamıyorsun Lucy?
Rabe.
Neden bu kadar bencil davranıyorsun?
Kalibna Brek.
Plevar Samso Uni.
Bencil davranmak mı? Hector, ben senin için her şeyden vazgeçtim.
Oh, Vinob.
Sen bunu kendin tercih ettin. Evet, senin derdin ne Lucy dedi. Ve bu kez evden giden kişi Hector oluyor. Hector evi terk etti.